Son anda pasını verdi ama isabetli değil. Lalavele bir anda süratlendi. Lalavele ikinci hamlede başarılı. Lalavele sokuldu ceza alanına. Lalavele vurdu, bu arada kaldı. Kaleye dikine çok iyi gitti. Lalavele iki rakibini oyundan düşürdü. Savunmasını uyardı bir kez daha. Bora, o işaret geliyor Muhammed. Muhammed ortası bir anda sekti ve top dışarı gidiyor. Savunma müdahale etmedi. Gökhan yeniden Yakup'ya doğru çabuk çıktı. 1461 Trabzon sol kanat boş. Barış'ın olduğu bölüm. Barış'a doğru offside yok. Barış kurtardı. Gole gidiyor. Barış vurdu, Ahmet'ten döndü. Üstüne vurdu Barış. O kadar çabuk çıktı ki 1461 Trabzon. Burada iyi de kurtardı Barış rakibinden ama vuruş Ahmet'in üzerine gitti. Ertuğrul'dan sıyrılmak isterken pasta hata yaptı. Lalavele süratli. Lalavele. Karikari içeride. Geriye doğru Muhammed Reis baktı kaleye. Şut ve gol! Muhammed atıyor. 1-0'lık üstünlüğü yakalıyor Balıkesirspor takımı. Sevgili seyirciler, 1-0 önde. Balıkesirspor Muhammed'in kaydettiği golle. Rakip yer alanda çok adamı var. Şimdi kaptırılan top ikinci golü getirebilir. Lalavele gidiyor. Karikari uzak noktaya gitti. Lalavele girdi ceza alanına. Karikari'yi atarsa tehlike büyük. Yine Lalavele döndü yüzünü kaleye, vuramadı. Şimdi vuruyor ve out'a atıyor topu. Önemli şans anıydı. Muhammed yine baktı kaleye. Muhammed! Nefis bir gol atıyor Muhammed. Kendisinin ve takımının ikinci golü uzak noktaya mükemmel vurdu. Muhammed'in golü aradaki farkı ikiye çıkarıyor. Dakika 73. Lalavele'ye doğru 2'ye 2 gelecek Balıkesirspor takımı. Uzak noktada İlhan var. Lalavele. Lalavele İlhan'a atarsa tehlike. Yine çok oynadı topla. İlhan savunma döndü. İlhan ceza sahası içerisinde. İlhan açı daraldı. İlhan vurdu. 3. gol geldi. İlhan vurdu. 76. dakika 3. golü atıyor Balıkesirspor takımı. İkinci golden 3 dakika sonra İlhan'ın golü geliyor. Aradaki farkı 3'e çıkardı Balıkesirspor. Taşıdı topu Lalavele. Geriye doğru Ertuğrul, sağ kanat boş. Caner o bölümde top istiyor. Ali'ye doğru. Ali ceza sahasında. Ali dördüncü golü attı Ali. Ali dördüncü golü atıyor. Ve Balıkesirspor 4-0'lık üstünlüğü yakalıyor. Karikari'nin yerine oyuna girmişti Ali. 84'te farkı 4'e taşıyan isim oldu.
90+2'den de biraz sonra çıkacağız. Savaşın ortası ceza alanına, offside yok. Taha içeride, yerde ve penaltı. Taha yerde, karar penaltı, bir de kırmızı kart çıkacak Serhat'a. Bariz gol şansı olarak nitelendirdi Tolga Özkalfa bu pozisyonu. Kırmızı kartla oyun dışında Serhat. Taha vuruyor ve top dışarıda. 90 dakika tamamlanıyor. Balıkesirspor takımı 1461 Trabzon'u 4-0 mağlup ediyor sevgili seyirciler.